Yüce Rabbimiz bir ayeti kerimede şöyle buyuruyor. De ki, ey haddi aşarak kendilerine yazık eden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları affeder. Çünkü O, çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Peygamber Efendimiz Recep ayına ulaştığında şöyle dua ederdi. Allah'ım! Recep ve Şaban aylarını hakkımızda mübarek eyle, bizi Ramazan ayına ulaştır. Recep, Şaban ve Ramazan aylarından oluşan üç aylar, Allah'ın insanlara olan rahmetinin bir eseridir. Feyiz ve bereketin sağanak sağanak üzerimize yağdığı bir mevsimdir. Rahmet mevsiminin ilk ayı Recep, Recep ayının ilk perşembeyi Cuma'ya bağlayan gecesi de Regaib gecesidir. Regaib Kandili, gecenin kadir ve kıymetini bilip Cenabı Hakk'a tam bir teslimiyette yönelmek, hayatımızı sorgulamak, bu gidiş nereye diye kendimize sormak için önemli bir fırsattır. Ömrümüzü nerede ve ne uğrunda tükettiğimizi düşünmek, ölmeden önce kendimizi hesaba çekmek, çirkin ve kötü huylardan arınıp, güzel ahlakı kuşanmak için anlamlı bir zaman dilimidir. Hata ve günahlarımızdan pişman olup tevbelerimiz ile Rabbimizin sonsuz merhametine sığınma anlarıdır. Bize düşen, duaların kabulüne ve günahların affına vesile olduğuna inandığımız üç ayların manevi ikliminden yararlanmaktır. Şunu da unutmamamız gerekir ki, Allah'a kul olmak, sadece belli vakitlere mahsus değildir. Yılın hangi ayı, hangi günü ve hangi saati olursa olsun kulluk bilinciyle geçirilen her anımız kıymetlidir. Üç aylara ulaşmanın şükrü ile Yüce Allah'ın affına ve mağfiretine sığınalım. Hata, noksan, isyan ve aşırılıklarımızdan pişmanlık duyarak gönül hanemizi tevbe ile arındıralım. Allah'ın rızasını kazanmak için gayret edelim. Bu vesileyle kalbimiz şefkat ile yumuşasın, ruhumuz cömertlikle ferahlasın. Nefsimiz günah ve faydasız işlerden uzak durmakla arınsın. İhlas ve samimiyet ile yaşamak, iyilik ve takvada yarışmak temel ilkemiz olsun. Üç ayların ve kandil gecelerinin Batı Trakya Müslüman Türk azınlığına ve tüm insanlığa hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz. Cumamız mübarek olsun.